Bu hafta neredeyiz? Ege'nin incisi İzmir'deyiz. Şahane, keyifli bir şehir otelindeyiz. Park Inn by Radisson İzmir bizi misafir ediyor. Bu ev sahipliğinde sizlere bu otelin çevresindeki lezzetleri sizlerle beraber keşfedeceğiz. Sokak lezzetlerinin peşine düşeceğiz ve bunların hepsini yürüyerek yapacağız. Günün sonunda kaç adım attığımızı da sizinle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Şehir oteli demiştik. İzmir'de Park Inn by Radisson'un bizi misafir ettiği bu güzel tatlı şirin odayı size göstermek istiyorum. Güzel de bir manzaramız var. Keyfimiz yerinde. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Bugün Los Angeles'tayız. Şimdi Santa Monica'da yürüyüşümüzü tamamlayıp harika söğüş yemeye gideceğiz. <laughs>
Çok yol yürüdük de biz sizi bulmak için. İstanbul'dan geliyoruz. Ülkü Hanım, ne yiyoruz burada?
Kumru dedim ama siz ne dersiniz?
Gevreğimiz karşı tarafta tarafımızda.
He, okey.
Burada boyoz çeşitlerimiz var.
O zaman sıraya gireceğiz.
Ama buraya kadar gelmişken İstanbul'dan boyozla deneyin derim.
Karşı tarafa yönlendirdi abi. Bir güzel kumru yaptıracağız burada. Burada olay gerçekten ağır ateşte. Kara fırında pişen katı yumurta, boyoz. Dostlar fırını da iptal ediyorum şu an.
Hayır.
Her şey burada.
Hayır, şunu söyleyeceğim. Burada şimdi kumruyu fırından alıp içini mi doldurtuyoruz? Onu anlamadım.
<laughs> Hayır. He, öyle mi oluyor acaba? Ben zaten bu İzmirlilerin kahvaltı olayını da hiç anlamış değilim.
Yavaş.
Büyük şaşkınım ama saygı da duyuyorum. Heyecanla da aynısını yapıp deneyeceğim. Oh, mis gibi. Bir tane lütfen.
Önüme kürek geçti.
Sağ olun.
Ülkü Hanım.
Efendim.
Oraya ödüyoruz.
Onu da çektirme parayı.
Çektim abi. Bir kumru 100 lira.
<laughs> Garanti olsun.
Yeni zamlardan sonra bir kumru 100 lira olmuş. Olaylara bak.
İzmir'de nedir bu?
Turist olmak. İzmir'de kumru ağır ağır odun ateşinde pişmiş. Kumru ekmeği, domates, güzel bir İzmir tulumu, kara fırında pişmiş yumurta ve sade boyoz. Peki yıllar öncesinden bir kumru yemiştim. O gün bugündür ben kumru yemezdim. Çünkü kumruyu böyle Alaçatı'da salçalı, sosisli bilmem neli karma karışık bir şey diye biliyordum. Ama o kadar güzel İzmir eski tulumuyla ya da
Uzatın biz de görelim.
Atılay çok yürümüştün değil mi? Ayılana gazoz, bayılana.
Ayılana gazozu da bayılana limon.
Ha.
<laughs> Şimdi de Bornova'dayız. İzmir Bornova'da Kent Plus'a geldim. İzmir'in en iyi kahvaltıcıları arasında olduğu iddia ediliyor. İddia eden de benim tanıdığım arkadaşım Beril'in yeri. Annesiyle birlikte bilfiil çalışıyor. Şimdi içeride bizi ne lezzetler bekliyor göreceğiz. Çok da merak ediyorum. Kaç senedir buradasınız diye gireceğim. Çünkü şahane uçsuz bucaksız ürünler var.
40 senedir eşimin mesleği. Tabii ben de eşimden bunları öğrendim. Mutfağını da her şeyini. Bütün ürünlerimiz bize ait. Tabii bu bir ekip işi. Tek başına yapamıyoruz.
Evet, mutlaka.
Destek aldığım ekip arkadaşlarım var. Böyle bu şekilde her şeyin de en iyisini sunmaya çalışıyoruz. Organik, fit kahvaltılarımız.
İzmirlilerin meşhur kahvaltı düzeninden kendime seçtiklerimi gururla sunuyorum. Muhteşem bir sebzeli kabaklı omlet buranın favorisi. 40 TL bu arada bir kişi. El açması ıspanaklı böreğimiz ve muhteşem yeşil zeytinin yağından zeytinyağı ile pul biberli <laughs> lor peynirli domates.
Aklınız burada değil galiba sizin.
<laughs> Yok, yemeklerde daha yiyemedim de o yüzden.
Evet, burada kahvaltı kaç para biliyor musun?
90 TL.
Ama sınırsız.
Evet, yani çay, kahve, kahve sınırsız mıydı? Çay sınırsız, evet bak yanlış yönlendirdim.
Yiyecekler de sınırsız.
<laughs> Her şeyi yiyorsun.
Yiyecekler de sınırsız.
Tamam evet. Her şey, evet sınırsız kahvaltı ama böyle kibar kibar geliyor gördüğünüz üzere her şey taze taze ilave ediliyor bittikçe.
90 TL'ye.
İşin güzel yanı da bu. Hiçbir şey ziyan edilmiyor. Buradaki bu güzel fiyat kalite performans için bütün İzmirlileri bu güzel dükkana bekliyoruz. Bir sonraki yere gidiyoruz şimdi. Siz bunları izlerken ben diğer yemek yerimi çekiyorlar geçeceğim. Beni çek beni.
Ha sen cümlenin sonu.
Konuşuyorum, beni çek, anlatıyorum. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Ben de yemeğimi yiyeyim.
Beyinsiz olsun. İki tane bir tane.
Bir tane lütfen.
Bir tane lütfen. Acısız istiyoruz.
Bu İzmirliler gece gündüz söğüşüyor değil mi? Kahvaltıda söğüş, gece söğüş.
Ülkü neredeyiz şu anda?
30 yıllık dükkan söğüşçüdeyiz. Alsancak'taki tarihi Alsancak söğüşçüsündeyiz. Ben yine deneyeceğim. Beşiktaş'tan sonra. İlk Beşiktaş'a gittim ben. Ters oldu biraz ama. Sonra İzmir'e geldim. Öyle mi? Bunu ben ekiple paylaşacağım galiba. Hiç benlik değil.
Burası söğüşe başlayan ilk dükkanlardan öyle mi?
Aynen öyle. Gözünün yağını yediğim dediğimiz kısım en lezzetli
Ha.
Bak demiştim.
kısımdır. Şimdi bunu doğruyoruz.
Neydi bu, bir daha söyler misin?
Gözünün yağını yediğim kısım derler ya Müjdat. Bu gerçek göz yağı. Kuzu göz yağı burası.
Evet, buradan da bir önceki videoda dediğimin gerçekliğini kanıtlamış olduk spontan bir şekilde. Bir de ben duydum ama burada yazılmamış olabilir. Göz çeperinin yağını, yani gözünün yağını yiyin buradan gelmiş. Biliyor musun?
Onu attım ben.
Biliyor muydun? Araştırın lütfen.
Şimdi dil kısmından doğruyoruz.
Ben sırf yanaktan yiyebilirim.
<laughs> Tabii. Şimdi yanak dediğimiz kısmı doğruyoruz.
Bu yanak mı?
Evet, yanak.
Şu an yanak doğranıyor.
Beyin istiyor musunuz üstüne?
Az, az isteriz, evet.
Az. Hemen.
İşte İzmir'in meşhur söğüşü.
Şimdi baharatlarla lezzetlendireceğiz.
Yiyebilecek misin?
Deneyeceğim işte. Sizler için deniyorum.
Kimin tavsiyesi üzerine geldik?
Sonra Can Karaman, İzmirli Can Karaman'ın tavsiyesi üzerine bu söğüşçüye geldik ve sizlere de tanıtmak istedik. Ben yemiyorum, deniyorum, yiyenlere afiyet olsun diyorum.
Hazır mısın?
Hiç değilim. Değilim. Her ısırdığımda dana yanak yiyormuşum gibi hep düşünmek istiyorum.
Ama dana yanak kondu içine.
Hepsi dana yanakmış gibi düşünmek istiyorum.
İlk ısırığını al.
Nasıl?
Güzel. <laughs> Ama çok zor yani, zor bir tercih. Sabah kahvaltıda İzmirliler bunu yiyor, gece bunu yiyor. Gerçekten İzmir sokak lezzetlerinde uzay. Yani uzun zamandır yanına yaklaşabilecek bir şehre daha gitmedim. Buyur canım. Çok kalabalıktı ve çok sıra vardı. Bu minnoş tatlı için bence çok az bir peçete vermişler.
Bunu İstanbul'da da yapıyorlar artık.
Yapıyorlar da yiyen yok. Görmedik, duymadık.
İlk çıkışı burası mı bunun?
Öyle diyorlar. En büyük aşklar da Çelebi ile başlarmış. Bu nasıl ısıracağım ya?
Aa, güzel dedin. Aman akmasın.
Böyle kaldı artık elimde. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ne yiyeceğim ne şey.
Çelebi bomba. Ben yerim. Aa, yedin. Ülkü tatlı yedi. İşte YouTube aşkına. Bomba.
İşimiz yemek yemek. Ciddiye alıyorum işimi.
Çelebi bomba.
Hadi at ağzına.
Hemen atıyorum. Çelebi bombayı da şöyle bir çekelim. İzmir'in meşhur bombacısı. Bütün bombalar burada patlıyormuş.
Ya her yerde <laughs>
<laughs> Bütün bombalar Çelebi bombada patlar.
ıslak. Dan dan dan. Evet, bu yorumumu yapmak zorundayım. Çelebi bomba, eti tutkunun büyük hali. İçinin daha çok çikolatalı hali. Bu kadar. Sokak lambası. Bayıldım bayıldım. Ben buradayım. Olursa olur, olmazsa gazoz içeriz. Ben Niğde gazozu içiyorum. Bodrum mandalinası gazozu içiyor. Tarihin içinden fırlamış bir dükkandayız. Türkiye'nin her yerinden üretilen gazozları da burada içebiliyorsunuz. Gerçekten görmeye değer, keyifli ve nostaljik bir dükkan. Münire. Şimdi birazdan detaylarla sizi baş başa bırakacağım.
Gazoz alır mısınız? Nuri ben.
Diyemedim. Utandım. Yaz geldiğini İzmir'e gelince anladım. Şort, şort. Palmiyeler.
Göztepe'de var, Güzelyalı'da var yerlerimiz.
Var var. Biz İstanbul'dan geldik de.
Evet. Hı hı.
Bademli kazandibi porsiyonu 26 TL. Çok aradık. Sonunda bulduk. Meğer 7 şubesi varmış.
Hayır, bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Kanal senin.
Evet.
Ama hep ben yiyorum.
Ama beraber geziyoruz yani. Sen de.
Bütün tatlıları ben yiyorum.
Unlu mamuller senin, proteinler benim. Atılay kokuya bak kokuya. Keşke kokusunu gönderebilsem. Tire bölgesinin sütleriyle yapılmış, özenle yapılmış harika kazandibi. Ve bunu diğer şubelerinde görmüştüm ama burada yok. Tepsiyle alıyorlar. Herkes kaşıklarını koyuyor, tepsiyle yiyorlar. Siz başka şubesinde belki denk gelirsiniz. Afiyetler olsun. Bir sonraki durağa doğru gidiyoruz. Adımlar artıyor, adım sayıları. Bu turu herkes yapmalı diyorum. Ve abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Devam ediyoruz.
Allah'tan bu şubede tepsiyle vermiyorlar. Yoksa bütün tepsiyi ben yemek zorunda kaldım.
Hadi bakalım en çok merak ettiğimiz sokak lezzeti Asım Usta'ya. Minikler bıldırcın gibi duruyor. Bu kokoreçlerin özelliği nedir?
İstanbul'da olmayan bir güzel kokoreçin özelliği nedir?
Vallahi süt kuzu olması ve taze olması.
Peki şu küçüklerin farkı ne oluyor? Sadece sarma farkı mı?
Onlar atom. İçerisinde badem boğazı gluten bulunuyor.
Ha.
Özel bir ürün bunlar.
Tamam, o zaman biz yarım porsiyon ondan ne yapalım?
Evet. Ortaya tam atom. Birer çeyrek.
Artık öyle. Final.
Ay bu ta İstanbul'dan
Uzun zamandır bunu bekliyorduk. Hakikaten.
gelmişim. Asım Usta'ya.
Bir tane yapıyorsun değil mi Asım?
Size bir tane yapacağım, evet.
Tamam. Hadi gidelim. Buna ben buz gibi ayran.
İstanbul'da olmuyor işte bu. Hocam?
Heyecan var mı? Yok yok şey.
Ha. Heyecan olmaz mı ya? Evet abi. Harika.
Bu durak bir şahaneydi. İzmir'in kokoreçi cidden efsane. Böyle bir şey yok. Atom denilen minik bıldırcın görünümlü kokoreçe bayıldım. İstanbul'da olmayan bir şeyi yerinde yemek gibisi yok. Siz de gelin yiyin kokoreççi Asım Usta. Mahmut'u yakaladık. Buraların en güzel, en iyi midyecisi.
Hoş geldiniz.
Dükkanı da var ama biz sokak lezzetine uygun bir şekilde böyle başlayalım dedik.
İzmir'e gelip de diyorsun.
İzmir'in minik midyeleri yemeden olmaz. Hı.
Mahmut kaç senedir bu meslek?
20 senedir bu meslek.
Vay vay vay. Mardinli misin?
Evet, Mardinliyim.
Bak nasıl bildim.
Güzel.
Kendimizi bildik bileli midye satıyoruz.
Nasıl işler?
Bir tane de ekibe vereyim bir tane.
İyi şükür.
Hayır, ben de iyiyim.
Seyyarlıktan dükkan açıyoruz.
Oh.
İzmir Gündoğdu Meydanı'nda. Dükkanın adı Kordon Midyecisi.
Evet. Ok. Nerede bulacaklar seni? Kordon midyesi, İzmirliler, İzmir'e gelenler, Gündoğdu Meydanı'nda.
Zaten Gündoğdu Meydanı'na geldikleri zaman direkt göze çarpar bizim dükkan.
Süper. Tanesi ne kadar bunun?
Tanesi 1 lira.
Tek boy.
Büyükleri de var, küçükleri de var. Ona göre değişiyor.
Ben son 3 tamamım.
Kaç mesela bu biter mi mesela bugün kal?
Finalimi bu güzel.
Bu tabii ki biter. Bu 2 saat sonra bitmesi lazım.
Taze taze diyorsun. Peki sıcak midye olayı ne? O dükkanda mı var?
Evet tabii ki.
Farkı?
Farkı sadece ısıtıyoruz. Yani ısıtma var alta.
Yani şey diyeyim. Onu da dükkanda gelir deneriz.
Tabii ki bekleriz.
Son bir tane açıyorum. Vallahi mis gibi. Biz İstanbul'da don...
Evet, limonu da sıksın Mahmut.
Ellerine sağlık, ayağına sağlık.
Harika görünüyor vallahi.
Afiyet olsun.
Yorduk Mahmut'u bir de.
Bizim için buralara kadar geldi vallahi.
Ne demek? Ne demek? Elimizden ne geliyorsa yaparız.
İşlerin, kazançların bol olsun.
Teşekkür ederiz.
Bir de şöyle bir yakın midyelerimizi çekelim.
Sağ olun.
Vay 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 vay. Evet. Vay vay vay.
Evet, bir dondurma molası vermek için Alsancak'ın ara sokaklarında klasik Reyhan lezzetine geldik. Karar vereceğiz ne yiyeceğimizi ama buranın sandisini de çok öneriyorlar. Biz dondurma yiyeceğiz. Size de sandiyi yemenizi öneriyoruz ve gidiyoruz.
<laughs>
Evet, şimdi İzmir'in klasiklerinden masala geldik.
Geldik. Dondurma yiyeceğiz.
Dondurma yiyeceğiz ama
Dondurma.
sen bu tatlı isimlerini daha önce duydun mu Masal?
Hayır. Balkayı duymadım. İlk defa Çelime çelime.
Çelina, Lalita, Lakubar.
Nereden?
Şuradan dondurmamızı sipariş edeceğiz.
Bu dondurma değil.
Değil değil, kasadan sipariş edeceğiz.
Evet, dondurmalarınız geldi.
Evet. Ben
Heyecanlıyız. <laughs> Challenge 2.
<laughs> mavi vanilya aldım, bir de çikolata aldım.
Ya da ne diyorlardı buna? Fransız.
Fransız karameli mi? Öyle bir şey, çok hatırlamıyorum ismini. Yanlış söylüyorsam da yani yapacak bir şey yok.
Ben de krokan aldım.
Krokan ve çikolata aldım.
Ve çikolata aldım.
Çok güzel ama. Tadına baktım vanilyanın.
Genelde İzmir'e geldiğinizde dondurmanızı burada mı tercih edersiniz?
Reyhan'da.
Reyhan'da. Reyhan.
Reyhan bize ne kadar ödedi bunun için Masal? <laughs>
Peki acaba burası Dağlar Kızı Reyhan'ın mı?
Emni.
Şu an dondurma eridi. Bu soğuk espriyle. <laughs> Dondurmalarımız bile eridi.
Ülkü Alikoç YouTube kanalını takip etmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Dondurma için tercihimiz Reyhan oldu ve çok mutluyuz, değil mi?
Evet.
Yürüdüğümüz yola değdi. Müthiş bir klasik.
Ve mavi vanilya tam istediğim gibi bir tatta, mükemmel.
Sizler de gelin.
O zaman afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet, sizlere bu güzel tramvayla veda etmeden önce harika sokak lezzetleri için bizi burada misafir eden Park Inn by Radisson'a çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki durakta, bir sonraki köyde, bir sonraki mahallede görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Like etmeyi unutmuyorsunuz. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sevgiler. İzmir'den.
Aslında güzel de gider de. Şu şeylere de çok güzel gidiyor aslında.